Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün otuz Temmuz iki bin yirmi beş Karanlık Oda'da yani saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasında neler oldu hep beraber şöyle bir bakalım. Ama Karanlık Oda'nın şu demek olduğunu bilelim arkadaşlar. Karanlık Oda'da bakın saat on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki değişim bu tablomuz. Onu özellikle söylüyorum, bakın gün boyu değişimler değil, sadece on sekizde on sekiz sıfır beş arasındaki olan değişim, haberiniz olsun. Şimdi hemen şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar neler olmuş. İsvaş yüzde iki nokta kırk beş artmış gözüküyor. Seymen yüzde iki. Bu yüzde ikinin üzerinde olanlar arkadaşlar resmen zıplamış, onu söyleyeyim. Zaten maksimum yüzde üç, minimum da yüzde eksi üç oluyor arkadaşlar. Onu da söylemekte fayda var. Tukaş yüzde bir seksen yedi, E-Data bir virgül otuz, Bera bir virgül yirmi, Horoz bir virgül on yedi, Uşak bir virgül sıfır yedi artıda kapatmış, değer kazanmışlar. Kiler Holding'e baktığımız zaman resmen çakılmış. İzenerji resmen çakılmış arkadaşlar. Bakın iki yetmiş dört, iki yetmiş iki, Cante resmen çakılmış iki virgül elli altı, Suven resmen çakılmış eksi iki arkadaşlar. Kuyaş yüzde bir yetmiş bir, Zedur bir virgül elli altı, Destek Kredi Factoring yüzde bir kırk bir, Lidya Holding yüzde bir on yedi, F R C yüzde bir virgül sıfır altı olarak değer kaybı olarak karşımıza çıkıyor. Tabloyu şöyle aşağı doğru kaydırıyorum. Tabloyu kendinize bakarsınız. Kendi hisselerinizde varsa arkadaşlar en azından kafanıza biraz fikirler oluşabilir belki. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.